Bugünkü sohbetimizin konusu mahşerin duruşma günü ile ilgilidir. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ın en temel kavramlarından, Kur'an'ın en temel olarak değindiği konulardan birisi hiç şüphesiz hesap günü, mahşer yeri ve tabii ki ölüp yeniden dirilme, yevmil kıyame yani kıyamet günü dediğimiz yeniden dirilip ayağa kalkma günü, mahşer alanında hazır olma günü. Kur'an en fazla bu konuları vurgular. Bu dünya hayatında yaptığımız bütün işlerin bir sonucunun olduğu ve mutlaka hesap vereceğimiz ve hesap gününün geleceği vurgusu vardır. Bu nedenle diyebiliriz ki Kur'an'ın en temel konularından birisi ahirettir. Ahiret inancıdır. Değerli kardeşlerim, yeniden diriliş sonrası sevk ve toplanma alanı olarak geçer mahşer yeri. Tabi Kur'an'ın mahşer yeri ile ilgili tam olarak verdiği bir bilgi yoktur. Yani Kur'an'da mahşer kelimesi geçmez. Fakat haşr geçer. Haşr de sürülme demek. Belli bir alana, belli bir bölgeye doğru sürülme. Mahşer yerinin tam olarak nerede, nasıl olacağı ile ilgili Kur'an açık net bilgi vermese de bizlere bazı ipuçları vermektedir. Mesela o günkü toplanma yerinin nasıl bir özelliğe sahip olduğunu Ayet şöyle açıklar. O gün yer başka bir yer, toprak başka bir toprak, gök başka bir toprağa evrilecek, çevrilecektir der. Ve yine mahşer yerinin, toplanma yerinin dümdüz olduğu, hesap görülürken hiç kimsenin korunacak, saklanacak, kendini gizleyecek bir yerinin olmayacağı vurgulanır. Buradan da anlaşılıyor ki mahşer yerinin fiziki özelliği dümdüz olması, yepyeni bir arz, bir toprak, bir mekan olması, göklerin de o gün yepyeni bir gök olması. Çünkü gök öyle bir göğe çevrilir ki mahşer yerindeki göğün özelliğini Allah anlatırken o gün mahşer yerinde göklerden melekler iner de iner der. Mahşer yerine inecek olan meleklerden bahseder. Peki mahşer yerine inecek olan bu melekler ne yapacak? Yine Kur'an'ın ifadesiyle o mahşer yerinde, hesap gününde her insana iki tane görevli melek verilecek. Birisi mahşer yerinde insanların bekçisi gibi, yol göstericisi, kılavuzu gibi olacak. Nerede hesap verecek, nereye nasıl gidecek, bunlarla ilgili yardımcı olacak melek bulunacak. Bunun yanında tabii ki bir de o kişiyi hesap yerine taşıyacak ve hesap yerinde, hesap yerinde kitabını taşıyacak olan bir melek olacak. Yani senin yargılanırken mahşer duruşmasında ne ile yargılanacaksın? Elinde belgeler, kanıtlar, deliller olan bir melek de gelecek. Dosya yani. Mahkeme dosyası. O nedenle Yüce Rabbimiz Enbiya suresi birinci ayeti kerimede şöyle buyurur. İqtarabe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin muridûn. İnsanların hesap günü yaklaştı. İnsanların hesap günü, hesap verme yeri yaklaştı, vakti yaklaştı. Fakat onlar hala koyu bir gaflet ve umursamazlık içinde inatla yüz çeviriyorlar.
Evet değerli kardeşlerim, hesap günü elbette yaklaşıyor. Vakifuhum innehum mes- mes'ulun diyor. Saffat suresi yirmi dördüncü ayeti kerimede yine, yine Yüce Rabbimiz ne diyor? Durdurun, tutuklayın onları. Çünkü onlar yaptıklarından hesaba çekileceklerdir. Mahşerin duruşma gününde de demek ki suçlular, günahkarlar için bir emir çıkarılacak. İşte tutuklama, yargılama, yerine götürme hep o gökten inen mahşerin duruşma gününün görevli melekleri tarafından yerine getirilecektir. Bütün bu işlemler. Değerli kardeşlerim, şimdi bu girişi tekrar toparlayacak olursak, demek ki mahşerin duruşma günü Kur'an'da esas olarak Yevmül Kıyame diye geçer. Ne demek Yevmül Kıyame? Ahiret ile ilgili süreçlerin en önemlilerinden birisidir. Değerli kardeşlerim, Yevmül Kıyame yani o kıyamet, o vakit, o ahiret geldiği zaman insanların yeniden ayağa kalkıp dirilmesi ve hazır olması. Kıyam, ayakta hazır durmak, beklemek anlamına geliyor. Namazın farzlarından birisi de nedir? Eğer sağlığın yerindeyse kıyamda durmak diyoruz. Ayakta durmak yani. Evet, yevm ise gün. Hangi gün? Mahşerin duruşma günü, yeniden dirildikten sonra. Demek ki yeniden dirilişi anlatan, daha doğrusu ifade eden kelime, kavram Kur'an'da yevmül kıyamedir. Yevmül kıyame, insanların yeniden dirilerek ayağa kalkacakları, hesap verecekleri, hesap vermek için dikilecekleri gün demektir. Kıyamet kelimesi, tekrar edecek olursak, kalkmak, dikilip ayakta durmak manasına geliyor. Değerli kardeşlerim, Sohbetimin başında ifade ettim. Kur'an'da yeniden dirilişi, mahşer yerini anlatan en açık seçik kavramlardan, kelimelerden birisi haşirdir. Haşir yeniden dirilerek sevk edilme, sürülme anlamına geliyor. Cenab-ı Hakk'ın ölüleri yeniden dirilterek ruhlarını ve bilinçlerini iade edip onları yargılamak üzere toplanması, toplaması ve toplanma yerine sevk etmesi demektir. Değerli kardeşlerim, haşir ile ilgili ayetlere bakıldığında haşir kavramının yeniden diriltilme süreci ve sonrası meydana gelecek her şeyi kapsayan bir kelime olduğu ortaya çıkar. Tekrar edecek olursak, Kur'an'da geçen haşir özetle şu anlama geliyor. Haşir, yeniden, biliyorsunuz Kur'an'da Haşir suresi de var. Sürülme. Tabi oradaki sürülme münafıkların, müşriklerin belli bir bölgeden sürülmesi veyahut da Müslümanlara ihanet eden Yahudilerin sürülmesi anlamına da gelir diyor müfessirler. Fakat sonuçta haşir bir yerden bir yere sürülme. Peki ahiret günü kavramında yeniden diriliş bağlamında haşir ne demektir? Yeniden dirildikten sonra mahşer yerine sürülme, toplanma, sevk edilme ile cennet ve cehenneme sürülme, sevk edilme anlamlarını içeren haşir ayetlerine bu şekilde bakmamız gerekiyor. Çünkü Kur'an'da ahirette hesap yerinde hesap görüldükten sonra cennete sevk edilmeyi, sürülmeyi de vurgular. Cehenneme sevk edilmeyi, sürülmeyi de Kur'an-ı Kerim ne yapar? Vurgular. Değerli kardeşlerim, mahşer sevk edilme, toplanma anlamı demektir. Kur'an'da ahiret ile ilgili kavramların en önemlileri Az önce söylediğimiz gibi yevmil kıyame, maliki yevmiddin, haşr, es-sa'a gibi kavramlardır. Fakat mahşer kelimesi Kur'an'da açıkça geçmemektedir. Kur'an yine de yine de toplanma alanı ile ilgili bizlere ipuçları vermektedir. Yani ölüp yeniden dirildiğimiz zaman hesap göreceğiz. Hesap diye çok açık bir şekilde geçer. Hesap verme. Ama nerede nasıl hesap vereceğiz? Mahşer diye toplanma alanının ismi geçmez. Fakat bununla ilgili ip uçları bizlere verir. Ne dedik? Başta bu konuyla ilgili kısa bir giriş yaptık. Tekrar edecek olursak, düz bir alan olacağını, dümdüz yapılacağını mahşer yerinin, onda hiçbir eğrilik ve yükselti olmayacağını, Allah'ın nuru ile aydınlanacağını, göklerin bambaşka göklere çevrilerek o alana ve aleme ait göklerin kapılarının açılacağını Kur'an dile getirmektedir. İşte bu kısıtlı bilgilerden yola çıkarak bunun ışığında duruşmanın yapılacağı o mahşer yerinin fiziki özelliklerini az çok anlamakta, anlamaktayız. Anladık mı acaba? Evet, Türkçe bilenler. Mahşer yerinin özelliği neymiş? Dümdüz bir alan, eğriliği, büğrülüğü olmayan bir alan, saklanacağın bir delik yok, kaçacağın bir delik yok, daha Türkçesi. Ya ben şuraya sığınayım. Efendim benim bu dünyadayken ben işte kraldım, padişahtım, param pulum vardı. Acaba bu mahşer yerinde kendime ait özel bir ofis bulamaz mıyım torpil? Şöyle gizlenecek, saklanacak. Olmaz mı? Yok diyor Allah. O gün öyle bir gündür ki hiçbir toleransın, torpilin, paranın, pulun, makamın, mevkinin, hiçbir şeyin geçerli olmadığı bir gün. Tamamen o gün Allah'ın isim ve sıfatlarının, adaletinin, merhametinin, gazabının, sevgisinin, her şeyinin açıkça gerçekleşeceği bir gündür o gün. Hiçbir torpil, torpil, hiçbir ayrımcılık yoktur. Bakın bizim hikayelerde torpil çok. Biz bu dünyadayken Kendimize göre mahşer yerinde torpil geçecek kişileri kendi kafamıza göre anlatıyoruz. O seni peygamberler kurtaracak, Allah dostları kurtaracak, şu kurtaracak, bu kurtaracak. Kur'an bunların hiçbirisinin geçerli olduğunu söylemiyor. E, ayet var. Şimdi tutup ayetleri biz rafa mı kaldıralım? O günün tek hesaba çekecek olanı benim. O gün şefaat edilecekse, yani bir kimseye kefil olunacak ise ona da ben kefil olurum. Ben deli miyim diyor Allah. Ben geri zekalı mıyım? Haşa. Ben bilmiyor muyum kimin iyi, kimin kötü olduğunu? Adilsem diyor Allah, o gün söz bana ait. Kime nasıl muamele edilecek ancak ben karar veririm. Bu nedenle Allah o gün biz peygamberleri de hesaba çekeriz diyor. Ey mümin, ey Müslüman, bu sana yetmiyor mu? Mahşerin duruşma gününde öyle muazzam bir adalet vardır ki Allah ben peygamberleri de hesaba çekeceğim. Onları da huzuruma çağıracağım. Onlara da soracağım. Size yüklediğim görevi, vazifeyi hakkıyla yerine getirdiniz mi? Örneğin Hazreti İsa'nın mahşerin duruşma gününde hesaba çekileceğini belirten, bildiren ayetler var. O ayetlerinden birinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Biz o gün İsa'yı, yani Meryem oğlu İsa'yı da huzurumuza çağırırız. Ve ona deriz ki, onu da hesaba çekeriz. Ey İsa, sen mi dedin bu insanlara beni ilah edinin diye? İsa da der ki, Kur'an anlatıyor bunu. Mahşerin duruşma gününden Yüce Allah bizlere bir fragman veriyor. İsa da der ki, Ya Rabbi haşa, yani sen neyin ne olduğunu benden daha iyi biliyorsun. Ben böyle bir şey yapar mıyım? Yani benim böyle bir şey yapmadığımı, kendimi ilah gibi öne sürmediğimi bu insanlara ben Allah'ın oğluyum veyahut da Tanrı'nın yeryüzündeki sözüyüm, bedenlenmiş haliyim demediğimi sen benden daha iyi biliyorsun. Niçin beni sorguya çekiyorsun dercesine üzülüyor İsa. Kur'an'dan onu anlıyoruz.
Ve Allah şöyle cevap verir. Ey İsa, evet ben biliyorum senin böyle bir şey yapmadığını ama bugün hesap günü, bugün yargılanma günü, seni ilah olarak görüp veyahut da benim bir parçam gibi görüp böyle inanan ve bana şirk koşan bu insanları hesaba çekerken ben adil olacağım, soruyorum sana, sen mi söyledin? Hayır. Değerli kardeşlerim, uzatmayalım. Vaktimiz de geldi. Mahşerin duruşma günü ile ilgili sonuç olarak şunu söyleyelim ve sohbetimizi bitirelim. Kur'an'ın üzerinde durduğu en önemli konulardan birisi yevmil hisab, yevmil kıyame kelimeleridir. Hesap günü ve yeniden dirilerek ayağa kalkma.